Ordusundaki askerleri bile paralı asker tutmuş Lidyalılar, biliyor musunuz?
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber canlı ders yapıyorum.
Para çok ya, ama paralı askerler Lidyalıları korumamış. Lidyalılar onlara para vermeyince onlar da Lidyalıları korumaktan vazgeçmiş. Hayrunisa Avcı,
Evet, bana sordu.
buyur.
Evet öğretmenim, okuyorum. Takas yoluyla ticarette zorlanan Lidyalılar parayı icat etmiş, maden işlemeciliğinde ileri gitmişlerdir. Görsel iki nokta on bir.
Hemen bakalım, bakın Lidyalıların bulduğu parayı gördünüz mü kızlar?
Evet öğretmenim.
En solda para, diğerleri de neler?
Bir çok değişik.
Onların takıları.
Evet arkadaşlar, işte ben.
Paraları ne kadar değişik günümüzdeki paradan tabii ki biraz farklı.
Şimdi kameramı açacağım.
Hayrunisa Tuhan.
Bana sormadı çünkü arkadaşım var.
Paranın icadı ticaretteki zorlukların açılmasını ve ticaretin gelişmesini sağlamıştır.
Hemen size de göstermem lazım.
Evet, ticaret. Lidyalılar parayı bulunca ticaret başladılar. Kızlar bunu sakın unutmayın.
Laptop'tan yapıyorum.
Kim var şimdi? Elif Naz.
Lidyalılar ticari, ticaret gelirlerini arttırmak için Sarat şehrinden başlayıp Mosoma'ya kadar uzanan kral yolunu aç, yolunu açmışlardır.
Önce ben kamerayı şöyle geçireyim. Çok güzel arkadaşlar. Bir dakika.
Kral yolunu açmışlar.
Şimdi arkadaşlar ben kameramı açacağım.
Evet. Burayı da bize kim kim var? Elif, Elif Naz dedik. Bir de Rukiye. Başka kimse yok. Evet Rukiye, buyur ya.
Tamam. Kral yolu devletler arasındaki ticareti geliştirmiş ve uygarlıklar arasında kültürel etkileşimi arttırmıştır. Arttırmış.
Gördünüz mü? Şimdi bu kral yolunda bir sürü millet var. Bir sürü insanlar var. Çeşit çeşit kültürleri farklı. Tabii bu yol üzerinde oradan bak buradan Mezopotamya'dan Anadolu'ya gelirken, Anadolu'dan Mezopotamya'ya gelirken bu yabancı insanlar hep birbirleriyle karşılaşıyorlar. Birlikte oturup yemek yiyorlar, sohbet ediyorlar, dinleniyorlar. E doğal olarak yolda yabancılar birbiriyle karşılaştığı için ne oluyor? Yol bir kültürel etkileşim oluyor. Ne yapmış? Bakın Sart'tan yani Manisa'dan başlıyor. Nereye kadar geliyor? Mezopotamya. Bu topraklara biz ne diyoruz? Mezopotamya. Demek ki ünlü kral yolunun sahibi kimmiş? Lidyalılar. Kral yolunu kim yapmış kızlar? Lidyalılar yapmış. Şimdi ben size başka bir şey yapacağım.
Şunlar biziz arkadaşlar. Şu benim. Öyle.
Bir dakika açın. Yani Anadolu uygarlıkları. Şimdi paylaşacağım.
Hepsini şöyle bir tekrar edelim.
Şimdi yeni bir konuya geçtik arkadaşlar.
Değil mi kızlar? Edelim mi tekrar?
Edelim öğretmenim.
Şimdi
Ülkemiz uygarlıkların beşiği olarak adlandırılmaktadır. Çünkü ülkemiz toprakları üzerinde ve bulunduğumuz coğrafyada birçok uygarlık kurulmuştur. Anadolu'da Hititler, Frigler, Lidyalılar, İyonlar ve Urartular kurulmuştur. Bunda Anadolu'nun
az önce de söyledik kızlar. Bakın ne dedik?
Evet işte böyle arkadaşlar.
Kızılırmak çevresinde Hititler. Ankara'da Frig, bakalım bize Hititlerle ilgili şöyle geniş bir bilgi versin.
Buradan bana tıklayalım.
Buyur Elif Nur.
Tamam öğretmenim. Hititler. Bugünkü Orta Anadolu'da Kızılırmak çevresinde kurulmuşlardır. Merkezi krallıktır. Dinleri çok tan tanrılıdır. O nedenle Hitit ülkesi bin tanrı ili olarak adlandırılmıştır.
Bin Tanrı ili olarak adlandırıldı.
Böyle arkadaşlar bu kadar.
Evet. Bakın burada Hattuşaş çok önemliydi başkentleri. Evet Hayriye, bize de sen bu sayfayı okur musun? Hititlere devam edelim.
Tabii ki de Tanrı'ya hesap vermek için yazdırıl, yazdıkları alan adı verilen yıl, yıllıklarla e, ilk kez e, tarafsız ve ebro, ebroktif e,
Hayriye'den sonra ben geliyorum arkadaşlar. O yüzden kameramı açacağım.
Object.
tarih ya- yazıcılığını başlatmıştır. Hititler Sümer, Sümerlerden öğrendikleri e, çivi yazısını ve Mısırlılardan öğrendikleri Hieroglif al, alan
Yıllık yazmışlar. Bu yıllıkların adına ne diyorduk biz? Anal diyorduk. Tabi burada her şeyi doğru yazdıkları için objektif yani tarafsızdı. Bir de Mısırlılarla imzaladıkları Kadeş Antlaşması çok önemliydi. Çünkü Kadeş tarihte bilinen ilk yazılı antlaşmaydı. Şimdi geçtim Friglere. Bize de bu sayfamızı kim okuyor? Hayrunisa Avcı. Buyur.
Okuyorum öğretmenim. Sakarya Nehri çevresinde Ankara Eskişehir civarında kurulmuşlardır. Başkentleri Gordion Polatlı'dır. Merkezi krallıkla yönetilmişlerdir. Krallarına Midas adı veril, verilirdi.
Öğretmenim ses gitti galiba.
Evet, ses gitti.
Öğretmenim.
Hayrunisa.
Öğretmenim ben buradayım.
Evet, sesin gitti de bir anda, ondan dolayı biz de dedik sesin gitti.
Öğretmenim bir daha okuta, okutacak mısınız bize?
Okuyayım mı?
Şimdi burayı da Hayrunisa Tuğan okusun. Tabii zamanımız kalırsa okutacağım. Kızlar niye okutmayayım? Evet Hayrunisa.
En önemli, en önemli geçim kaynakları tarım ve hayvancılıktır. Bu nedenle tarım test adı verilen kilimleri ile ünlü, ünlüdürler.
Evet arkadaşlar, şimdi görüntümü açacağım.
Evet, tapates denilen halılarıyla ünlü, bunları unutmayın. Fibula çengelli iğneleri, tümülüs mezarları, tapates kilimleri çok ama çok ünlü. Şimdi geldik az önce işlediğimiz Lidyalılara. Elif okur musun bize Lidyalıları?
Lidyalılar Ege bölgesinde Menderes ve Gediz Nehri çevresinde kurulmuş, kur, kurulmuşlardır. Başkentleri Manisa yakınlarındaki Sart'tır. Toprakları tarım ve hayvancılığa vermişlerdir.
Elverişlidir. Evet. Bakın Lidyalar gördüğünüz gibi tam Ege bölgesinde kurulmuş. Evet, bize de burayı Rukiye okusun bakalım. Buyur Rukiye.
Tabii ki öğretmenim. Ticaretle uğraşmışlar. Ticareti geliştirmek için Sart'tan başlayıp Mezopotamya'ya kadar uzan ederek takas usulüne son vermişlerdir. Zengin maden yataklarını işleyerek zenginleşmişlerdir. Dinleri çok tanrıdır, tanrılardır. Orduları paralı askerlerden oluşturduğu için uzun süre yaşama, yaşayamamışlardır.
Arkadaşlar sosyal dersinden sonra matematik var. Belki matematikte de çekebilirim. Galiba çekeceğim.
Evet, orduları uzun süreli askerler. Az önce ne demiştik? Şeyde paralı asker yapmışlar ya onlar. Tabii paralı asker oldukları için paralı asker onları yeteri kadar kurum, korumamış. Evet Ayşenur, iyi onlar.
Ondan sonra Türkçe var. Diyorum ki arkadaşlar ondan sonra Türkçe var diyor.
Onlar Ege Denizi kıyısındaki şehirlerde Efes, Milet, Foça, Bodrum, İzmir, İzmir kurulmuşlardır.
Ondan sonra yine Türkçe var. Öbürkü ders de boş.
Polis adı verilen şehir devletleri halinde yaşamışlardır.
Azıcık sesini kısmak istiyorum.
Siyasi bir birlik yoktur. Denizcilikle uğraşmışlar ve deniz ticaretinde ilerlemişler.
Öğretmenim.
Sen de.
Akdeniz ve Karadeniz kıyılarına kan
Şey, e, bundan sonra sizin dersiniz mi var yine?
Hayır, benim dersim yok yavrum.
Hayır, e, matematik dersi var.
Evet, ne dedik burada? Denizcilikle uğraşmışlar, deniz ticaretinde ilerlemişler. Kimdi bunlar? İyonlardı. E, efendim?
Saat dokuz onda bizim matematik dersimiz.
Tam dokuz on geçe başlar sizin matematik dersiniz.
Öğretmenim keşke hiç ders bitmese.
<laughs> Çok azıcık zamanımız kaldı. Şunu bitirelim. İyonlarla Urartuları bırakacağım. Evet Elif Nur, buyur yavrum.
Özgür düşünce ortamına sahip oldukları için bilim ve felsefede gelmişler, gelişmişlerdir.
Evet.
Tarihte Herodot, matematikte Pisagor, felsefede Thales, edebiyatta Homeros, tıpta Hipokrat o dönemde yetişmiş ünlü bilim adamlarıdır. Artemis Tapınağı Celsus, ay, Celsus Kütüphanesi ve Efes Antik Tiyatrosu İyonlardan günümüze kalan önemli eserlerdir. İyonlar Fenike alfabesini öğrenmişler ve bu alfabenin batıya aktarılmasını sağlamışlardır. İlyada ve Odes, Odessa desen, destanları İyonlara ait önemli eserlerdir.
Evet, iyonları da geçtik. Urartular son, burayı da okuyalım. Ee, Hayriye.
Efendim hocam?
Okur musun Hayriye burayı?
Tamam hocam. Bugünkü Doğu Anadolu'da kurtulmuşlardır. Ba- ba- başkentimiz e, Tuşpa Van'dır. Tarım ve hayvancılık ile uğraşmışlar. Tarımı geliştirmek için su kanalları ve garajlar yap- yapmışlardır. Günümüzde kullandığımız şam, e, çarman kanalı Urartular kal- kalmazdı.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Taş iç, içliğinde gelmişler. Çok sa- sağlam kaleler yapmışlardır. Van Kalesi bunlardan biridir.
Evet kızlar, bir sonraki dersimde artık Hayrunisa Avcı'dan başlayacağız okumak için. Çünkü Hayrunisa'da kaldık. Ben notumu da aldım. Çok teşekkür ediyorum ben sizlere katıldığınız için. Bu beş tane uygarlığı güzel çalışalım.
Biz de öğretmenim.
Bundan sonraki dersimizde bunlarla ilgili bol bol soru çözeceğiz.
Tamam hocam.
Tamam kızlar.
Tamam hocam, kendinize çok iyi bakın.
İyi dersler.
Hocam en son
Görüşürüz.
Görüşürüz öğretmenim.
Efendim.
en son dersimiz ne zaman olacak?
Sonraki dersimiz benim programım nerede? Bir saniye bakıyorum hemen. Cumartesi kızlar.
Cumartesi.
E B A'dan yine bir sıkıntı olursa ben yine sizi Zoom'a yönlendiririm, yazarım. Tamam mı? Veli grubundan mesajı.
Hocam Zoom'dan da yapın.
Şimdi E B A'dan olmazsa Zoom'dan yaparım. Tamam kızlar. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Tamam.
İyi dersler.
Öpüyorum sizi öğretmenim.
Kocaman öpüyorum ben de hepinizi. Görüşürüz.
Görüşmek üzere öğretmenim.
Görüşürüz kızlar. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, şimdi matematik dersine gireceğiz. Matematik dersinde görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Çünkü matematik dersi yok.